Nereye geldik? Parka geldik. Bravo. Dönüyorlar. Asel.
Baba.
Bye bye.
Baba.
Ah. Araba mı sürüyorsunuz? İnanamıyorum size. Ben de istiyorum. Ben de bineceğim. Ben de bineceğim. Ben de mi geleyim? Hadi inin başka bir şeye koşun. Şimdi neye koşalım? Koşun bakalım. Evet. Deniz merdivenlerden çıkalım. Koş. Asel burada Asel. Asel merdiven burada. Koşun koşun. Ben önce ben ben ben. Hayır ben hayır ben. Ya ben ama ya. As Bravo Asel'e, bravo Deniz'e. Deniz buradan Deniz. Deniz nereye gidiyorsun? İnanamıyorum. Asel sen burada kay. Deniz diğer tarafa gitti. Wow, ben de düşüyordum biliyor musun? Wow. Deniz. Hoppa. Asel ne oldu biliyor musun? Asel Deniz nereye gitti? Bak koşalım hadi peşinden. Asel burada Deniz. Asel kaydırağa gitti. Deniz hadi sen de git.
Ne?
Asel kaydırağa bindi.
Evet.
Ya Asel. Bak Asel'e Deniz.
Ne?
Ya Deniz. Bir, iki, üç. Lay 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 lay. Asel. Dur yenge dur dursun dur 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 durdum gel bakalım. Başlıyoruz. Bir, iki, üç. Siz afacan mısınız?
Uçumak. Uçumak gelin.
Ne yapıyorsunuz? İnanamıyorum size. Hadi öpücük yapın. Bay bay. Görüşürüz.
Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Oh be, hadi bay bay.